Herkese merhaba. Bugün bilgisayarımıza Zoom video konferans uygulaması nasıl indirilir onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Google'da bir sayfa açalım. Başa dönelim. Bunu ben açmıştım. Burada adres satırına Zoom indir yazıp Enter'a bastım. İlk sırada en üstte çıkan Download Center Zoom adresine gideceğiz. Buna tıklamamız gerekiyor. Burada uzantımız zoom nokta us. Buna dikkat edelim. Zoom'un kendi sayfasından Zoom Client for Meetings uygulamasını indirmek için Download'a tıkladım. Sol alt köşede Zoom uygulamasının yükleyici dosyası, uygulama dosyası iniyor. Bunu indikten sonra on dört nokta bir megabaytlık bir dosya zaten. İndirme işlemi bitti. Buna bir kere tıklıyorum. Çıkan pencerede çalıştıra tıklıyorum. Uygulama kısa sürede yükleniyor zaten. Yüklendikten sonra otomatik olarak başlıyor. Buradan Join a Meeting diyerek giriş yapabilirsiniz. Burada I D'mizi, gelen I D'yi yazacağız. Buraya da kullanıcı adımızı yazıyoruz. Program kapalıyken, e, nasıl çalıştırırızı göstereyim. Burada programlara geldi zaten Zoom diye. Burada göremezseniz program aramadan Zoom yazarak kolaylıkla bulabilir. Programı çalıştırabilirsiniz. Çalıştırdıktan sonra dediğim gibi Join a Meeting'e tıklıyoruz ve kullanıcı adımızı yazıyoruz ve I D'mizi yazarak sonra da, e, tabii, e, meeting'i başlatan kimsenin gönderdiği şifreyi girerek konferansa katılabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkürler. Zoom.